Evet sevgili dostlarımız, Diyarbakır'dayız. Diyarbakır'da usta elleri künefe, katmer, kadayıf, baklava çeşitlerini sizlere tanıtmış olacağız. Burası çok değerli, çok kıymetli sevgili kardeşim Zeki Alakuş'un ve de Zeki Usta'nın işletmesini yapmış olduğu böylesine güzel, muhteşem salonu sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olacağım. Değerli dostlarımız, burası nerede? Fırat Mahallesi, Mahabat Bulvarı, My Twin City A Blok yetmiş beşinci yol üzeri Kayapınar, Diyarbakır'da değerli dostlarımız. Sizlere irtibat telefon numarası veriyorum. dört yüz on iki beş yüz iki doksan üç seksen üçten irtibata geçebilirsiniz değerli dostlarımız. Usta Eller künefe, katmer, kadayıf, baklava çeşitleri olarak burası yeni nesil künefe değerli dostlarımız. Tatlıya şekil ve tat veren künefeci salonudur değerli dostlarımız. Birçok çekimler yaptım. Buradaki tadı ve ayrıcalığı hiçbir yerde tatmadığımı özellikle söylemem gerekiyor. Sünen peyniri ile damaklara dokunan, enfes leziz damaklara dokunan bu tadı mutlaka tatmalısınız değerli dostlarımız. Ayrıca işlerini severek, sevgiyle ve muhabbetle, aşkla yapan bu güzel mekana sizleri davet ediyorum. Bekliyoruz değerli dostlarımız. Şimdi ne yapıyoruz? Usta elleri, künefeyi, katmeri, baklavayı, kadayıfı sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, usta elleri sizlere tanıtıyoruz. Künefe, kadayıf, katmer, baklava çeşitlerini buradan aynı zamanda tadabilirsiniz, yiyebilirsiniz değerli dostlarımız. Usta ellerde künefe, kadayıf, baklava, katmer, soğuk baklava, börek gibi her türlü buradan aynı zamanda bu hizmetleri alabilirsiniz değerli dostlarımız. Görmüş olduğunuz gibi muhteşem mekanıyla burada sizler için en güzelini, en şahanesini, en güzel bir şekilde sizlerin hizmetinize sunuyorlar değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi Evet, Usta Eller sizler için en güzel katmeri, en güzel künefeyi sizlere sunuyorlar değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi burası hakikaten çok güzel, geniş bir mekan içerisinde sizlere özel künefe ve katmeri sizlere en güzel bir şekilde tattırmanın mutluluğunu, keyfini yaşatıyorlar değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi burası hakikaten çok güzel, muhteşem bir alan içerisinde. Diyarbakırlı hemşerilerimiz gelmişler. Burada en güzel tatlarını, künefelerini yiyorlar. Afiyet olsun, hayırlı akşamlar.
Teşekkür ederim. Herkes tuz dibi yemesine gelsinler.
Eyvallah, sağ olasın.
Tuz dibi çok beğeniyoruz.
Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ederiz. Güzel insanlar.
İyi akşamlar.
En güzel akşamlar abi. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ederiz. Hayırlı akşamlar diliyoruz sizlere. Evet, görmüş olduğunuz gibi hayırlı akşamlar güzel insanlar. Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederiz, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Usta ellerdesiniz. Burada aynı zamanda katmeri ve künefe tattınız. Değil mi?
Evet.
Nasıldı, güzel miydi?
Gayet güzeldi. Memnunuz yani. Hem e, künefelerin lezzeti güzel hem ortam lezzeti. Memnunuz, gayet güzel.
Teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Hayırlı akşamlar diliyoruz güzel insanlar. Diyarbakır'ımızın güzel insanları. Sağ olun, var olun. Hayırlı akşamlar beyler. Hayırlı akşamlar. Güzel insanlar. Evet, gördüğünüz gibi böyle Diyarbakır'ımızın güzel insanları. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Hayırlı akşamlar. Gençler iyi akşamlar. İyi akşamlar, iyi akşamlar. Cansınız. Gördüğünüz gibi böyle muhteşem bir akşamda sizlere burayı tanıtıyoruz. Evet.
Nereden geliyoruz?
İstanbul.
İstanbul.
Evet.
Misafirlerimiz Ordu'dan, Bayburt'tan, Rize, Rize'den, Rize.
Ordu'dan, Bayburt'tan. Hemşerilerim benim. Sen nerelisin? Rize. Hemşerimsin da.
Olsun da aykırı mı düz mü?
Oy. Ay, <laughs> abkuru abkuru. <laughs> Cansın.
Tamam, iyi.
Eyvallah. Afiyet olsun, bal şeker olsun güzel insanlar. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Sağ olun size de.
Eyvallah. Sağ olun, var olun. Gördüğünüz gibi Usta Eller hakikaten Diyarbakır'da en güzel mekanlardan bir tanesi gördüğünüz gibi değerli dostlarımız. Hakikaten burası gördüğünüz gibi muhteşem bir mekan. Hakikaten burada en güzel bir şekilde hizmet yapıyorlar, hizmet sunuyorlar. Değerli dostlarımız, görüyorsunuz. Evet, Usta Eller hakikaten Çok güzel bir mekanı sizlere tanıtıyor olmaktan dolayı gerçekten çok mutluyum değerli dostlarımız. Görüyorsunuz ki burada en güzel bir şekilde dostlarımız, kardeşlerimiz, abilerimiz gelmişler. Bu güzel mekanda eğleniyorlar, sohbet ediyorlar. Hayırlı akşamlar diliyoruz güzel insanlar. Hayırlı akşamlar güzel insanlar. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Görüyorsunuz. Hey maşallah. İyi akşamlar güzel insanlar. Hayırlı akşamlar diliyoruz sizlere. Sağ olun, var olun. Evet. Usta Eller Künefe görüyorsunuz. Böylesine güzel, muhteşem bir mekanı sizlere, sizlere aynı zamanda tanıtmış oluyoruz. Böyle afiyet olsun, bal şeker olsun güzel insanlar. Nasılsınız, iyisiniz? Hey maşallah, hey maşallah. Çoluk çocuk geldiniz buraya. <laughs> Cansınız ya, ne güzelsiniz. Hayırlı akşamlar diliyoruz sizlere. Sağ olun. Hayırlı akşamlar maşallah. Evet, gördüğünüz gibi burada <laughs> aynı zamanda bir güzellik var. Böyle aileler gelmişler. Diyarbakır'ımızın güzel insanları gelmişler. Burada güzel bir vakit gideriyorlar. Sizlere nerede?
Hatay'dan.
Hatay'dan geldiniz. Hoş geldiniz, sabahlar geldiniz. Aynı zamanda e, ne diyelim sizlere geçmiş olsun diyelim. Deprem yaşadınız.
Teşekkür ederim.
E, Allah'ım inşallah sağlık, afiyet versin sizlere. İnşallah bundan sonra Rabbim bir daha göstermesin diyoruz.
Teşekkür ederim. Allah
Ben de sizlere çok teşekkür ediyorum. İnşallah. Eyvallah, sağ olun. Hayırlı akşamlar diliyoruz güzel insanlar. Evet, görüyorsunuz burası hakikaten çok güzel bir alan. Hakikaten öyle usta eller hakikaten Diyarbakır'da en güzel mekanlardan bir tanesi. Gene bizim Diyarbakır'ımızın muhteşem güzel insanları. Hayırlı akşamlar diliyoruz sizlere. Nasılsınız, iyisiniz? Biz de sizlere kalbi teşekkürlerimizi sunuyoruz. İki arkadaş böyle sohbet, muhabbet, böyle çaylarınızı yudumluyorsunuz. Değil mi? Ne güzel. Şimdi ne geldi? Nedir bu?
Bu hasret peynirli.
Has, hasret peynirli katmer kadayıf.
Bu sadece hasret peynirli. Diyarbakır'a özgü künefedir.
Künefe.
Kendisi evet.
Evet.
Başka bir isteğiniz, bir arzunuz var mı?
Hey maşallah. Afiyet olsun. Bal şeker olsun. Sağ olun, var olun güzel insanlar. Evet değerli dostlarımız. Gerçekten burası çok güzel bir mekan. Hakikaten böylesine güzel bir mekandan hepinize en derin sevgi, saygı ve selamlar sunuyoruz. Değerli dostlarımız, gerçekten çok güzel bir mekanı sizlere tanıtmış olduk değerli dostlarımız. Görüyorsunuz ki böylesine güzel bir mekandan hepinize en derin sevgi, saygı ve selamlar sunuyoruz. Evet, Zeki ustamız Bize ne gösteriyorsun ustam?
Bol peynirli künefemiz. Sünen, sünen lezzet.
Değil mi? Hey maşallah. Şu güzelliğe bakar mısınız? Şu güzelliğe bakar mısınız? Evet. Deminden beri damak tadı dediğimiz işlem bu. Değerli dostlar. Damak tadı dediğimiz işte usta eller. Aha gördüğünüz gibi bu güzelliği bize Zeki ustamız zeki bir şekilde, zekice bir şekilde bize bunları gösteriyor. Helal olsun, ne güzel. Evet, görüyorsunuz. Damak tadı buna derler aynı zamanda. Değil mi ustam?
Evet.
Evet, helal olsun.
Misafirlerimizi bekliyoruz.
Evet, bize böyle bir gösteri sundun. Sağ olasın, var olasın. Değil mi? Evet. Tebrik ediyoruz seni güzel insan.
Teşekkür ederim.
Şimdi içeriden de bir çekim yapalım mı ustam?
İsterseniz bir oturun.
Tamam.
Bir tatlımızı yiyelim ondan sonra.
Öyle mi? İkram.
Evet.
Ya bu doğular hep ikram, hep ikram.
Soğutmayalım, evet.
Eyvallah, <laughs> sağ olasın, var olasın. Güzel insan. Evet güzel dostlar. Görüyorsun doğu diyoruz ya, hep ikramlı insanlar, misafirperver insanlar diyoruz ya. Şimdi var ya onu bana var ya elleriyle benim ağzıma koyar. Böylesine muhteşem insanlar bunlar değerli dostlarımız. Evet değerli dostlar, sizlere tatları tanıtıyoruz. Usta eller ustaca sizlere tatlı sunuyorlar aynı zamanda, görüyorsunuz değerli dostlar. Hakikaten burada gördüğünüz gibi tatlarımız burada, kardeşimiz de var aynı zamanda. Kardeşim merhaba.
Merhabalar, hoş geldin.
Nasılsın? İyisin.
Çok şükür, uğraşıyoruz.
İsim neydi?
Rıdvan. Rıdvan.
Rıdvan.
Evet.
Soy isim? Soy isim?
Daşlı. Daşlı.
Daşlı.
Evet.
Kaç seneden beri buradasın?
İki yıl oluyor hemen.
Hey maşallah. Kolaylıklar diliyorum sana. Hayırlı işler diliyorum. Evet, yine burada Diyarbakır'ın beyefendisi, güzel insan. Kend, kendisiyle bir tanışalım. Merhaba abicim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Seni tanıyalım. Sen kimsin bakalım değerli abim?
Adil Öztek, iki yıldır burada görev yapıyorum.
Hey maşallah, ne güzel ne güzel maşallah. Hani derler ya İstanbul beyefendisi. Ben de seni diyorum ki Diyarbakır beyefendisi. Doğru mu abi? Aynen öyle. Maşallah, subhanallah. Gerçekten böyle duruşunla, efendiliğinle, hizmetinle göz dolduruyorsun değerli abicim. Seni yürekten kutluyorum. Ne var burada?
Burada dolaptan şey
He evet. Onlar dur dur dur. Geleyim abi. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Bu ne? Ustam ya ne yaptın sen? Hey maşallah, hey maşallah. Böyle meyvelerimiz de var.
Meyvelerimiz var, mandalinamız var.
Mandalinalarımız var. Evet. Çok güzel.
Üzümümüz var ayrıca. Üzümümüz var.
Evet maşallah maşallah çok güzel.
Üzümümüz var.
Çok güzel. Tebrik ediyorum ustam.
Şöyle kavunumuz var.
Evet. Kavun. Hey maşallah.
Şöyle kavunumuz var.
Ne güzel ne güzel ne güzel.
Şöyle karpuzumuz var.
Evet karpuz çok güzel abi. Ne güzel. Bunları sen mi yapıyorsun abi?
Bunlar hep, evet.
Maşallah gerçekten tebrik ediyorum.
Bunlar, bunlar hepsi hediyemizdir yani bunlar ücretsizdir.
Çok güzel. Değil mi? Bunlar hediye.
Bunlar hediye, bunlar ücretsizdir Ramazan'da.
Bunlar ücretsizdir.
Evet.
Vallahi helal olsun. Tebrik ediyorum abicim benim. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olasın, var olasın. Ne diyoruz sevgili abim? Sevgiyle kalalım, hoşça kalalım. Her daim nerede kalalım abi? Usta ellerde kalalım değil mi benim abim?
Evet, evet.
Evet, çok teşekkür ederim. Sağ olasın değerli abicim benim.
Teşekkür ederim.
Eyvallah, ben de çok teşekkür ederim abicim benim. Evet sevgili dostlarımız, Diyarbakır'dayız. Diyarbakır'da yetmiş beşinci yol üzerindeyiz değerli dostlarımız. Burası Usta Eller Künefe, Katmer, Kadayıf, Baklava. Zeki Alakuş ustamızın şu anda mekanındayız değerli dostlarımız. Zeki ustam gerçekten künefede ve katmerde inanılmaz derecede bir ivme yaratmış Diyarbakır'da. Hakikaten kendisini yürekten kutluyoruz. Hiçbir yerde tat, tatmadığım bu güzel künefeleri şu anda tattım. İnanılmaz derecede damak tadını ön plana çıkartmış olan bu güzel dostumu yürekten kutluyorum. Vallahi helal olsun diyorum aynı zamanda. Değerli dostlarımız, burası nerede? Fırat Mahallesi, Mahabat Bulvarı, My Tovin City A Blok yetmiş beşinci yol üzeri Kayapınar, Diyarbakır'da değerli dostlarımız. Aynı zamanda irtibat telefon numarası veriyorum. sıfır dört yüz on iki beş yüz iki doksan üç seksen üçten irtibata geçebilirsiniz değerli dostlarımız. Burası aynı zamanda yeni nesil künefe diyoruz değerli dostlarımız. Gerçekten künefeyi en güzel bir şekilde damak tadını ortaya çıkaran usta elleri yürekten kutluyoruz. Değerli dostlarımız, ben birçok yerlerde aynı zamanda çekimler yaptım. Hiçbir şekilde bu tadı hiçbir yerde almadığımı buradan ifade ediyorum değerli dostlarımız. Ve sünen peyniri ile ve Damaklara dokunan, enfes, leziz damaklara dokunan bu tadı mutlaka tatmalısınız diyorum ben aynı zamanda. Ve de işlerini büyük bir sevgiyle, aşkla ve muhabbetle yapan Zeki Ustam'ı ve elemanlarını yürekten kutluyorum değerli dostlarımız. Şimdi sizleri böylesine güzel usta ellere hem davet ediyorum hem de şiddetle aynı zamanda bekliyoruz değerli dostlarımız. Şimdi ustamızı sizlere tanıtalım. Zeki Ustam merhaba.
Merhaba, öncelikle hoş geldiniz Ercan Bey mekanımıza.
Hoş bulduk Zeki Ustam.
Çok güzel anlatıyorsunuz, çok güzel.
Olanı ortaya koyuyoruz güzel insan. Yani siz aa, burada işte tadıyoruz ve muhteşem katmeri, e, künefeyi en güzel bir şekilde ortaya koymuşsunuz. Sizleri yürekten kutluyorum benim değerli dostum.
Şimdi e, usta eller deyince yeni nesil künefe akla geliyor. Yeni nesil künefede de çok çeşitli künefe, künefelerimiz var. Biz alışılmışın dışına çıktık ve birçok e, çeşit künefeyle Diyarbakır halkına hizmet vermekteyiz.
Evet. Evet.
Künefenin yanı sıra baklava, kadayıf, katmer, e, farklı farklı e, ürünlerimiz de mevcuttur. Biz Diyarbakır'a e, geldiğimizden bu yana sürekli yenilikçi bir anlayışla künefe çeşidini daha çok artırarak misafirlerimize en iyi şekilde hizmet ve kaliteyi sunmaktayız.
Ne güzel.
E, bunu inşallah e, sürekli de yapmaya devam edeceğiz. Ar-Ge çalışmalarımız oluyor, yeni ürünler çıkartıyoruz.
Evet.
E, şimdi bazen çocuklar geliyor, şimdi misafirlerimiz oluyor. Şimdi farklı tatlar e, hedefimiz.
Evet.
E, önemli olan e, künefe yapmak değil, herkesin yiyebileceği bir künefe yapmak.
Evet. Değil mi?
E, bizim de amacımız o. İşimizi severek yapıyoruz, işimize aşığız. Diyarbakır'ı seviyoruz, e, misafirlerimizi seviyoruz. E, her zaman en iyi şekilde hizmet vermeye devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum. Hoş gelmişsiniz, şeref vermişsiniz. Herkesi de usta ellere bekliyoruz inşallah.
Seni var ya, seni yürekten kutluyorum.
Hayırlı akşamlar diliyorum.
Maşallah sen ne güzel böyle işini en güzel bir şekilde anlatıyorsun. Helal olsun Zeki Usta.
Sağ olun.
Sağ olasın, var olasın. Evet değerli dostlarımız, Zeki Usta'ma kalbi teşekkürlerimi sunuyorum. Sizleri şiddetle bu güzel mekana ve usta ellere sizleri şiddetle davet ediyoruz. Değerli dostlarımız, sevgiyle kalın, hoşça kalın. Her daim nerede kalalım ustam?
Usta ellerde kalın.
Aynen de öyle değerli dostlarımız.
Abi elli milyon, elli, elli atmış, otuz sekizini zararına veriyor. Bir de çanta var abi. Olabilir ses temizleme. Hocam hayvan sen niye hep tırnaklarını hep şey yapıyorsun, biliyorsun? Aman nasıl kötü, nasıl bundan kesiyor? Oraya gidiyor.